7 mermimizi hazırlayalım. Birinci mermiyi hemen şarjöre yerleştirelim. Dışarıdan, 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 dışarıdan.
Daha dışarıdan hocam, daha dışarıdan.
Atış serbest. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Taşını atan şahıs ileride dursun. Şöyle tut bunu. Evet, sancaktar az ileri git. Atanlar sancakları takip etsin. Atanlar sancakları takip etsin. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Evet, 7 tane mermi hazırla. 7 tane mermi hazırladık mı? Yavaşla ön taraf. Evet, devam edelim.
Dışarıdan dışarıya. Dışarıya, dışarıya, dışarıya. Gel, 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 gel. At. Atış serbest. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Attın mı? Şurada dur. Şunu tut.
Yaşar Hocam da taşlıyor şeytanını.
Evet. Devam edelim. Devam edelim. Şurada dur, şurada dur. Evet, dua edeceğiz. Çabuk gelin, çabuk dua edeceğiz. Burada dua yapacağız. Evet, gelelim.
Demek ki. Ya Mehmet orada ha.
Biz yapalım. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya azizu ya gaffar. Ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, şeytan ve avanesini ve onun bütün türevlerini taşlamaya geldik. Bu taşlamamızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İçimizdeki ve dışımızdaki bütün bedbahtları, bütün şeytanları, bütün nefsin gailelerine karşı mücadele gücü bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Nefsimizi yenebilmeyi, nefsi emmareden ta en üst seviye olan nefsi raziyeye ulaşabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi attığımız taşlarla bütün günahlarımıza tam isabet eylet ya Rabbi. Şeytan ve onun avanesi ve onların türevlerine karşı mücadele gücü ver ya Rabbi. Amin. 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 Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat. Evet. 7 tane mermi hazırla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! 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 Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
El Aziz. El Aziz. Orijinal o. Evet, şu anda büyük şeytana doğru ilerliyoruz. Şimdi büyük şeytanı taşlayacağız. Ve böylece bugünkü taşlamamız tamamlanmış olacak inşallah.
Hocam sağ tarafa mı geçelim?
Aynen devam.
Tekbir! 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 Tekbir!
Ahmet Bülbül kardeşim, Allah size de nasip eylesin inşallah.
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
Dur, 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 karışma. Evet, sizler geçin, geçin, siz geçin, geçin. Tamam, devam et.
Teyzem az hızlı davran, hızlı davran. Atış serbest. Buralardan yayılın, yayılın, yayılın. Evet, büyük şeytanı taşlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen atın. Yoğunluk var burada. Evet, devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Az ileriden atın ha. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Evet, böylece şeytan taşlamamızı bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi inşallah artık inip buradan ayrılacağız. Yarın yine 3 şeytana 7'şerden 21 taşımızı atacağız. Ve böylece Allah nasip ederse bütün ibadetlerimizi tamamlamış olacağız. Efendim, bizi izleyen bütün dostlarımız her ne muratları var ise aleykümselam Sami kardeşim. Amin inşallah. Rabbim sizlere de nasip eylesin. Evet, kim gidiyorsa da selam vermiş. Selamımızı aldık inşallah. Eyvallah. Allah'ım razı olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim sizlere de nasip eylesin. En garip bu zamanda sizlere haçlar, umreler nasip eylesin. Yaşar Hoca'yla özellikle nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.